Herkese selamlar. Bugün sizi Van'ın nadide güzelliği Akdamar Adası'na götüreceğim. Şimdi merkezdeyim ve gidip bir arkadaşımı alacağım. Onunla birlikte geçeceğiz. Yaklaşık yarım saat yol var. Akdamar Adası'nın tam mevsimi şu anda. Tam ağaçların çiçek açtığı, çok güzel manzaraların yakalanacağı bir mevsimdeyiz. Bakalım size o güzellikleri göstermeye çalışacağım. Herkese sevgiler.
And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray.
For old time's sake. As time goes by. Been a long time. Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by. Been a long time.
Nereye gidiyoruz? Sendeyiz. Pardon.
Some of the old songs.
Sağdan mı gidiyoruz?
For old time's sake. As time goes by.
Selamlar. Yaklaşık yarım saatlik bir tekne yolculuğunun ardından Akdamar Adası'na geldik.
Been a long
Sevgili arkadaşım, hemşerim Elif'le. Şimdi Elif tabi buralarda daha tecrübeli. Nereye gidiyoruz?
Seyir terasına gidiyoruz şimdi.
Önce seyir terasına gidiyoruz. Sonra kiliseye de gireceğiz. Ama şu an buradaki manzaralar müthiş.
Evet, Akdamar Kilisesi'ne doğru gidiyoruz. Biraz sonra Elif bize burayı 5 dilde tarihini anlatacak. İngilizce, Kürtçe, Japonca, Farsça, bir de Türkçe.
Aynen.
Çok iyi. Atlıyor muyuz? Nereden atlıyoruz?
Şuradan atlayacağız. Çok mu?
Yo, atlarız.
Şu basamağa basalım.
Evet. Ah. Evet. Akdamar Kilisesi. Elif, 900 bin yılında mı yapılmıştı?
Evet.
900 bin yıllarında.
9000 yılları arasında ilk ada yerleşimi açılıyor.
Tamam.
İnsanlar kullanmaya başlıyor.
Tamam.
Daha sonrasında ise daha uzun bir zaman sonra yapılmaya başlanıyor. Kilise hemen yapılmıyor.
Girebiliyor muyuz içine? Hayır.
Kimi kapalı mı?
Evet. Evet, kilise açıkmış. Biz arka kapısına bakmışız. Kapalı diye. Evet dostlar, bu adanın, Akdamar Adası'nın ve Akdamar Kilisesi'nin bulduğu bu adanın bir de hikayesi var. Bir hikayedir, efsanedir, ne kadar gerçektir bilmiyoruz ama işte bu kilise 910-20'li yıllarda falan yapılıyor ve adayı keşişlere veriyorlar. Sadece keşişler yaşayabiliyor, başka birisinin girmesi yasak oluyor. Tam karşıda Gevaş, Van'ın Gevaş ilçesi. Orada da bir çoban varmış, işte böyle çok yüzüyormuş, çok cengaver, yiğit bir delikanlıymış falan. Bir gün yüzüp bu adaya gelmiş, adayı keşfetmiş. Tekne gidecek. Adayı keşfetmiş ve adaya çıkmış ve bakarken tabii kızı görmüş. Kız böyle bu badem ağaçlarının içinde kıza aşık olmuş, etkilenmiş. Neyse bunlar konuşmuşlar, işte kız senin burada ne işin var, buraya yasak falan. Anlatmış durumu, işte burada keşişlerin ve baş keşişin kızı olduğunu anlatmış. Sonra bunlar bir arkadaşlık başlatmışlar.
Ve birbirlerinden hoşlanmaya başlamışlar. Bir süre sonra artık bu aşka dönmüş ve kız demiş ki yani seni babam fark ederse hani öldürürler seni, yani bunu bir şekilde gizlemeliyiz. Sonra da bu görüşmeleri geceye çekmişler. Her gece kız elinde bir kandille buraya bekliyormuş. Çocuk oradan yüze yüze bu kıyıdan adaya geliyormuş ve buluşuyorlarmış. Böyle devam etmiş. Sonra bir gün başka bir kız bunların buluştuklarını görmüş ve çok kıskanmış. Gidip bunu baş keşişe anlatmış. Baş keşiş de ben bu işi nasıl çözerim diye önce bir bakmış, hani bunlar gece buluşuyorlar, kandil yakıyor falan. Hani ben rezil olacağım, bu işi çözmem lazım diye bir şeye girmiş. Sonra bir gün göl çok dalgalıymış, çok büyük dalgalar varmış. Kız tabii fener tutmamış çocuk gelmesin diye. Ama sonra başkeşiş de bunu fark edince gidip feneri, kandili yakmış ve bir oraya bir oraya gitmeye başlamış. Tabii çocuk da feneri görünce durur mu hiç? Aşık delikanlımız hemen atmış kendini o dalgalara rağmen suya. Sonra bu arada o keşişin kızı, aşık olduğu kızın adı Tamara. Bu ayrıntıyı başta <laughs> vermeliydim ama kızın adı Tamara. Çok güzel bir kızmış. İşte o dalgalarda baş keşiş artık çocuğu zora sokmak için o feneri oradan oraya yapmış. Çocuk dalgaların arasında saatlerce ulaşamamış, gelememiş. Ve en son artık gücü bitmiş ve boğulurken de ah Tamara, ah Tamara diye bağırmış, sesi yankılanmış. Ve o zamandandır da ada Ah Tamara'dan Ah Tamar, sonra da Akdamar olarak günümüze kadar gelmiş. Böyle bir hikayesi var. Hatta bazı yerlerde kızın o sesleri duyup kendini suya atıp intihar ettiği falan da söyleniyor. Tabii muhtemelen efsanedir. Belki de gerçektir, bilinmez. Değişik değişik kaynaklarda var bu hikaye. Böyle yani duygusal bir hikaye. Ah Tamara'dan Akdamar oluyor şu anda adanın ismi ve kilise neredeyse 900'lü yıllarda yapılmaya başlanmış. Evet, adanın hikayesi böyle. Biraz önce gittik kiliseye ama açık değildi. İçini gezdiremedik ama dışarıdan görüntüsünü gördünüz zaten. Şu arkamda gördüğünüz dağlar da, şu sıra dağlar bayağı böyle uzanıyorlar. Onlar da Artos Dağları. Hani Vizontele'yi izleyenler hatırlıyordur. İşte Vizontele çekmedi çekmedi, bunu en yükseğe taşırız falan diye vericiyi alıcıyı Artos'a götürdüler, kurdular. Sonra Vizontele çekti, bir baktılar ki İran Vizontelesiymiş. <laughs> Kutladılar, üzgün üzgün aşağı indiler falan. İşte bu Artos, bu Artos. Böyle buralar gerçekten doğal güzellikleri harika. Yani şu an ayın kaçındayız? Nisan'ın 15 ya da 16'sında mıyız? Nisan'ın 16'sındayız ve tam bu mevsim. Gelecekseniz bu mevsimde gelin. Hem hava çok güzel, hem şu ağaçların çiçek açması olayı, hem dağlarda kar var. Göl mükemmel, ayna gibi. Gelecekseniz bu mevsimde mutlaka gelin. Dostum siz ne yapıyorsunuz böyle ya? Çete misiniz? Nesiniz?
Evet, çok güzel bir geziden sonra artık dönüş yolundayız. Tekneler şöyle bir geliyorlar bir gidiyorlar. Teknelerle kıyıya doğru gidip oradan merkeze geçeceğiz.